Hepinize selamlar. Ekstremum noktalar örnek soru çözümüyle birlikteyiz. Sorumuza bakalım. Fx eşittir x üzeri 4 bölü 4 eksi x küp artı x kare artı 5 eğrisinin ekstremum değerlerini bulunuz. Bulalım. Birinci türevini alalım. Nedir bu? X küp eksi 3x kare artı 2x eşittir 0 mı? Tamam. X parantezini alırsam x kare eksi 3x artı 2 eşittir 0 mı? Evet. Bunu eksi 2 eksi 1 diye ayırırsam x, x eksi 1, x eksi 2 eşittir 0 mıdır? Evet. O halde benim kritik noktalarım x eşittir 0, x eşittir 1, x eşittir 2. Bunlar nedir? Kritik noktalarımız. Kritik noktalar. <clears throat> Şimdi bunların değerlerini bulalım. F0 nedir? 5. F1 nedir? 1 bölü 4 eksi 1 artı 1 artı 5. O da eşittir 5 kere 4 21 bölü 4. F kaç? F2 2 kere 2 4, 16 bölü 4 4 eksi 8 artı 4 artı 5. Bu da kaçtır? 5'tir. Tamam. Bunları bulduk mu? Bulduk arkadaşım. Tablomuzu hemen şurada kuru vereceğiz. Tamam. Burası f türevi x. Burası da fx. Kaç tane kritik var? 3. 1, 2, 3. 3 tane kritik noktamızı oluşturduk. Nedir bunlar? 0, 1 ve 2. Şimdi işaretlerine karar verelim. 2'den büyük bir değer ver. 3 verdin mesela. Burası ne yapıyor? F'in türevi. 3 verdiğin zaman 9, eksi 9 artı 2. Evet, artı yapıyor. Yani işareti artı. O zaman bu eksi, bu artı, bu da eksi mi olacaktır? Aynen. Buranın değeri f0 5, f1 21 bölü 4, f2 de nedir? 5 olacaktır. Burası azalan, burası artan, sonra burası azalan, burası da artan mı? Aynen öyle. Sonra artık tablodan da yola çıkarak ekstremum noktalarını ve değerlerini yazalım. Yerel minimum noktası Yerel minimum noktamız nedir? Hangileridir? 0 ve 2. 0 ve 2. Yerel maksimum noktası. Yerel maksimum noktası neresidir? Sadece 1'dir. Öyle değil mi? Sonra yerel minimum değeri, yerel minimum değeri nelerdir? F0 5 ve F2 5'tir. Peki yerel maksimum değeri, yerel maksimum değerimiz de nedir sevgili dostum? F1 eşittir 21 bölü 4 olacaktır. Sonra artan olduğu aralıklar. Artan olduğu aralık neresidir? 0 ve 1 aralığı ve 2 ile sonsuz aralığında bu arkadaşımız artan. Azalan olduğu aralık, azalan olduğu aralık ise eksi sonsuz 0 aralığında ve 1 ile 2 aralığında da ne yapıyoruz? Bu arkadaşımız maalesef azalandır diyoruz. Anlaşıldı mı sevgili dostum? Bu örnek nasıl yaptık? Fonksiyonun türevini al, sıfıra eşitle, kritik noktaları bul, tabloda yerlerine yaz. Zaten her şey kendiliğinden geliyor.